Merhaba sevgili ikinci sınıf öğrencileri. Sizlere bu dersimde saatler konusunu anlatacağım. Saatleri nasıl okuyoruz, nasıl yazıyoruz, öğleden önce nasıl oluyor, öğleden sonra nasıl oluyor, bunları anlatacağım. Saatlerle ilgili problemler sizlere anlatacağım. Hemen başlıyoruz. İlk önce saatlerin çeşitlerini söyleyelim. Yani duvarda asılı olan saatlere duvar saati. Masadaysa masa saati, kolumuza takılıysa kol saati diyoruz. Yani saat neredeyse ona göre isim veriyoruz. Bir de dijital saatler var. Onları da cep telefonlarının ekranlarında görürsünüz. Mesela tabletlerin ekranlarında. Dijital saatleri okumak kolay. Ee, üzerinde yazıyor zaten. on otuz, yani onu otuz dakika geçiyor veya on buçuk deniyor buna. Birazdan anlatacağım. Şimdi saatlerimizin üzerinde rakamlar var. birden on ikiye kadar. Neden öğretmenim yirmi dört saat var bir günde diyorsunuz. E, yirmi dörde kadar rakamlar sığmadığı için e, yarısı olan on ikiye kadar yazmış insanlar ve birden başlayıp on ikiye kadar geldiğinde öğleden önce oluyor. on ikiden sonra devam edecek. Az sonra öğreneceğiz. on üç, on dört, on beş, yirmi dörde kadar. Buna da öğleden sonra diyorlar. Yani üzerindeki kollar iki defa dönecek. E, daha doğrusu akrep iki defa dönecek. Hemen başlayalım. Akrep dedim de. Şimdi saatimiz, e, saatimizin üzerinde kollar var. İlk kolumuz kısa bir kol var. Biz buna akrep diyoruz, kısa olan kola. Ve bu akrep saatin kaç olduğunu gösteriyor. Yani bu akrep neredeyse oradaki saati söylüyoruz. Mesela ikiye dönükse iki diyoruz. Veya üçe dönükse, dokuza dönükse dokuz diyoruz. Bir de yelkovan dediğimiz uzun bir kol var. Yelkovan da e, dakikaları gösteriyor. Onu da hemen onun üstüne yapıyorum. Bakın aynı yere yapıyorum. Neden aynı yere yapıyorum? Çünkü bu on ikinin olduğu yer aslında sıfır sıfır. Saatimizin başlangıç noktası. Yani bir günün başladığı zaman. Ne zaman oluyor bu? Gece yarısı. Biz uyurken yeni bir gün başlıyor. Mesela pazartesi günü sıfır sıfırda başlıyor. Biz uykudayız. Gece yarısı. Yıldızlar var gökte. E, <laughs> ay de var. E, kapkaranlık bir ortam. Biz uyuyoruz ve yeni bir gün başlıyor pazartesi günü. Sonra bu akrep yavaş yavaş biz görmeden ufak ufak yavaş yavaş dönüyor. Daha doğrusu yelkovan da şöyle e, bütün rakamların arasını dönüp tekrar on ikiye geliyor. O bir defa tur atıyor. Bu bir defa hepsini dolaşana kadar bu akrep sadece bire geliyor. Ve bir saat geçiyor. Yelkovan yine burada. Sonra akrep yine ilerliyor. Tabi yelkovan da bir defa dönüyor. Akrep de sadece birden ikiye geliyor ve saat iki oluyor. İşte böyle devam ediyor. Saat üç oluyor, dört oluyor derken saat beş oluyor. Ben hepsini tek tek gösteriyorum size. Saat altı oluyor, yedi oluyor. İşte artık güneş doğuyor, sabah oluyor. yedi saat geçmiş. Sonra saat sekiz oluyor. İşte okul zamanı, siz okula gidiyorsunuz. Saat dokuz oluyor. Okuldaki dersleriniz oluyor. on, on bir ve tekrar akrep buraya geliyor, on iki oluyor ve öğleye kadar zaman geçmiş oluyor. Öğlen yemeği saati geliyor. Siz sabahki dersleri yapmış oluyorsunuz. İşte buna öğleden önce deniyor. Öğleden sonra yine bu akrep ve yelkovan devam ediyorlar. Akrep tekrar birin üzerine geldiğinde bu kez öğleden sonra, öğlen e, saatini geçtiği için, öğleden sonra olduğu için biz bu sefer ona bir demiyoruz. on üç diyoruz. Yani on ikiden sonra on üç oluyor. Yani bir öğleden sonra olduğunda on üç oluyor. Tekrar akrebimiz buraya gösterdiğinde on dört oluyor. on beş oluyor. on altı oluyor. on yedi böyle devam ediyoruz. on sekiz, daha bakın pazartesi günü bitmedi. Ve siz burada dersten çıkıyorsunuz on beşte, eve gidiyorsunuz. Akşam yavaş yavaş yaklaşıyor. Bir gün yani gündüz bitmek üzere, e, akşam saatleri yaklaşıyor. on dokuz oluyor ve güneş batmaya başlıyor ve akşam saatleri oluyor. yirmi oluyor. İşte yemek yiyorsunuz, ödevlerinizi yapıyorsunuz, oyun oynuyorsunuz örneğin. yirmi bir oluyor, yirmi iki oluyor, yirmi üç oluyor ve tekrar akrep, şurayı güzel yapayım. on ikinin üzerine geldiğinde yirmi dört olmuş oluyor. yirmi dört saat bitiyor ve pazartesi günü bitmiş oluyor. Tabii siz bu arada saat yirmi ikide yirmi üçte uyumuş oluyorsunuz ve saat sıfır sıfırda uykudayken salı günü başlamış oluyor. İşte biz bu şekilde saatlerin hareketleri oluyor. Şimdi öğretmenim karma karışık oldu bu. Az sonra size göstereceğim. Örneklerim var başka saatlerde. İşte böyle oluyor. Hemen şuraya yazalım. Şu kısa olan kola akrep diyoruz. Ve saatleri gösteriyor bu. Şu uzun olan kola da biraz daha uzun o. Yelkovan diyoruz. Yelkovan da dakikaları gösterir. Dakikalar yazalım. Akrebe de saatler yazalım. Az sonra şimdi bunları okuyacağız. Nasıl olduğunu göreceğiz. Öğleden önce ve öğleden sonra. İkisinde akrep ve yelkovan aynı yerde. Şimdi saati okurken nasıl yapıyoruz? İlk önce kısa olan akrebe bakıyoruz. Öğleden önce ise buradaki rakamın aynısını yazacağız. Yani bakın akrep ikiyi gösteriyor. O zaman saat iki. iki nokta üst üste koydum. Yanına e, yelkovan tam on ikinin olduğu yerdeyse burası başlangıç noktasıydı. sıfır sıfır noktasıydı. O zaman biz oraya sıfır sıfır yazıyoruz. Yani saat iki oluyor. Ayrıca şu başına da, şu ikinin başına da bir sıfır koyuyoruz. Niye? Çünkü yaramaz bir öğrenci gelir, yaramaz bir arkadaşınız veya kardeşiniz gelir. Bu, buradaki boş yere bir bir yazarsa o zaman saat sizin yazdığınız iki olan saat on ikiye döner ve e, Şey saat karışmış olur. O yüzden başına sıfır koyabilirsiniz. Ve şu anda saatimiz iki. Öğleden önce. Peki aynı saat öğleden sonra olsaydı, yani biz okulda yemeğimizi yedik öğlen saatinden sonra öğleden sonraki bir zaman olsaydı yine akrebe bakacağız. Akrep ikiyi gösteriyor ya. Bu sefer ona iki yazmayacağız. Ne yazacağız? on ikiden sonra on üç, on dört. O zaman burası on dört oluyor. Saat on dört. Dakikalar aynı zaten. sıfır sıfır. Demek ki öğleden sonra olduğunda on dört oluyor. Peki öğretmenim biz bunları nereden bulacağız derseniz şöyle. Mesela akrebimiz ikiyi gösteriyor. on iki ile ikiyi toplayın. on üç, on dört yapıyor değil mi? O zaman saati on dört yazacağız. Ya da şöyle sayarsınız. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı böyle sayarak da bulabilirsiniz. Bunlar tam saatler. Biz bunlara tam saatler diyoruz. Saat tam iki veya saat tam on dört diyoruz. Bir de yarım saatler var. Nasıl oluyor öğretmenim yarım saatler? Şöyle bakın, yine akrebi yazıyoruz ilk önce. Öğleden önce. Akrep nerede? Öğretmenim bu ne sekizi gösteriyor ne dokuzu gösteriyor. İkisinin arasında bir yerde. Ortayı gösteriyor. Ne yapacağız diyorsanız. Akrep kimi geçmiş? sekizi geçmiş. dokuza daha gelmemiş. O zaman biz saatimizi sıfır sekiz yazacağız. Veya sadece sekiz de yazabilirsiniz. Çünkü sekizi geçmiş. dokuza gelmediği için daha gelmediği bir yeri yazamayız. O yüzden saatimiz sekiz. Ama devamı da var. Yelkovana bakıyoruz. Yelkovan tam on ikide değil ki şimdi. Gitmiş altının üstüne gelmiş. Ne olacak şimdi? Dakikaları sayacağız. Ne yapacağız? Bakın şuradan başlayacağız. Her rakamın arasını beşer beşer sayacağız. Çünkü buralar hep beşer dakika geçiyor. Hadi sayalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. Ne oldu saat? sekiz otuz. Yani saat sekiz buçuk diyorlar. Çünkü yarım saat bu. Altına şöyle de yazabilirsiniz. sekiz buçuk. Bu şekilde de söyleyebilirsiniz. Doğru olur ya da böyle de yazabilirsiniz. Gene doğru olur. Saatimiz sekiz buçuk. Aynı akrep ve yelkovan aynı yerdeyken öğleden sonra olduğunda nasıl olacak? Şöyle olacak. on ikiden sonra sayıyorduk ya. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Hemen yazıyorum. yirmi. Dakikalar yine aynı yerde. Bakın otuz dakikada değil mi? beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. Ay, kalemimle çizdim yanlışlıkla. yirmi otuz. Saatimiz yirmi otuz diyeceğiz. Çeyrek saatler nasıl oluyor? Çok kolay. Yine öğleden önce ve öğleden sonra olarak yazacağız. İlk önce bakalım kimi her zaman yazıyoruz önce? Akrebi. Akrep nerede? Öğretmenim saat akrep beşi biraz geçmiş, altıya gelmemiş daha. O zaman ben geçtiği yeri yazıyorum. Henüz buraya gelmediği için beş. sıfır beş yazalım. iki nokta koyalım. Dakikaya bakalım. Dakika yani yelkovan kaç dakika geçmiş? beş, on, on beş. Saat öğleden önce on beş şey sıfır beş on beş. Yani beşi on beş dakika geçiyor. Bir de buna on beş dakika geçtiğinde çeyrek geçiyor denir. Çünkü buradaki saatin çeyreğidir burası bakın. Burası çeyrek oluyor. Gördünüz mü? Hani bir bütünün çeyreğini öğrendiniz ya kesirlerde.
Demek ki saatimiz beşi on beş geçiyor. Peki öğleden sonra olsaydı nasıl yazacaktık öğretmenim bu saati derseniz hemen başlıyoruz. Yine ne yapacağız? Akrebe bakacağız. beşi geçmiş. beş öğleden sonra olduğunda kaç oluyordu? on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Hep her seferinde sayıp durmayalım öğretmenim derseniz şöyle yaparsınız. on iki ile beşi toplayın. on iki, beş daha on yedi yapıyor zaten. on yedi yazarsınız. Dakikalar yine aynı yerde. on, on yedi, on beş. Öğleden sonra olduğunda on yedi, on beş okuyoruz. Evet, bakın buradaki saat sizi şaşırtabilir. Çok dikkat edin. E, şuradaki akrebi yazıyorum ilk önce. Akrep üçü geçmiş. dörde doğru acayip yaklaşmış. Çok yaklaşmış ama dörde gelmemiş. Öğretmenim nereden anladın ya diyorsanız şuradan anladım. Şu yelkovan tam dörde gelseydi şurada olurdu. Değil mi? Tam saat olduğu için. Daha gelmemiş. O da gelmemiş. Bak yaklaşmış. O zaman bunu sakın dört yazmayın. Buradaki saat üç. Öğretmenim üçü çok geçmiş ya dörde yaklaşmış diye itiraz etmeyin sakın. <laughs> Çünkü dörde gelmemiş. Dediğim gibi gelmediği yere yazamıyoruz. O zaman saatimiz sıfır üç. Dakikalar kaç dakika geçmiş? Eyvah, saymamız lazım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş. Saat üç kırk beş öğleden önce. Aynı zamanda bu saate şöyle de diye söyleyebilirsiniz. Saat üç, üçü kırk beş dakika geçiyor. Aynı zamanda dörde çeyrek var. Yani dörde çeyrek saat kalmış. Çeyrek kalmış denebilir. Devam edelim. Öğleden sonra olduğunda nasıl yapacağız? üç yazıyorduk ya. on iki ile üçü toplasak ne olur? on beş olur. Bakın on iki, on üç, on dört, on beş. on beş, kırk beş gene aynı ya. Tamam, on beş kırk beş. Faruk saat dokuzda öykü kitabını okumaya başladı. iki saat sonra Faruk okuduğu kitabı bitirdi. Faruk okumayı bitirdiğinde saat kaçı gösteriyordu? E kolaymış bu ya. Saat dokuzda başlamış, iki saat sürmüş. E, saat ilerledi. O zaman ilerlediyse toplama yaparız. dokuz, iki daha on bir. Demek ki saat on birde okumayı e, bitirmiş ve cevap kolaymış ya. Diğer soruya bakalım. Babam saat sekizde işe gitti. yedi saat çalıştı ve çıktı. Babam işten çıktığında saat kaç olmuştur? sekizde işe gitmiş, yedi saat çalışmış. Yine saatlerimiz ilerledi değil mi? Saat ileriye doğru gitti. O zaman toplama yapacağız. sekiz, yedi daha on beş. Demek ki saat on beşte işten çıkmış. Böyle yazabilirsiniz. Akrep dokuz ile on rakamların arasını gösteriyor. Yelkovan ise altı rakamını gösteriyor. Buna göre saat kaçtır? Yapalım. Akrep dokuz ile onun arasını gösteriyormuş. Akrep şu kısa olandı. Hop çizdim. Yelkovan altıyı gösteriyormuş. Hop bunu da çizdim. Evet, şimdi saatimizi yazalım. Akrebi yazıyoruz. dokuzu geçmiş, ona gelmemiş. O zaman ne yapıyoruz? dokuz yazıyoruz. sıfır dokuz.
Yelkovan altıyı gösterdiğine göre altı neydi? Yarım saatti değil mi? Buçuklu otuz dakika yazıyorduk. Bakalım sayalım gene de ama. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, dokuz otuz ya. Saat dokuz otuzmuş. Öğleden sonra olsaydı bu saat, tabii onu söylememiş soruda, yirmi bir otuz diyecektik ama normal bize sorduğu için dokuz otuz yazdık. Son soruyu yapalım. Otobüs Bursa'dan yola çıkıp dört saat gittikten sonra saat on dokuzda Çanakkale'ye vardı. Acaba otobüs Bursa'dan saat kaçta yola çıktı? on dokuzda oraya varmış. Ama dört saat gitmiş. dört saat önce yola çıkmış. O zaman dördü çıkarmam gerekiyor buradan. dokuzdan dört çıktı beş ve on beş. Demek ki otobüs Bursa'dan saat on beşte yola çıkmış ve dört saat gitmiş, on dokuzda Çanakkale'ye varmış.